Bakayım burada neler var? Dört tekerlekliler. Parasız erkeği bir tek kim sever? Sarı mikrofon. Ay burada.
Parasız
<clears throat> Burada ne muhabbet dönüyordur ha.
erkeği bir tek kim sever?
Tabii ki ben.
Tabii ki.
Ama
<laughs> Ya ama bu çok üzücü bir durumdu ya.
Tabii ki ben.
Tabii ki.
Ama erkeğim.
Para hiçbir şey demek değildir.
Yeah.
Eyvallah.
Efendim merhabalar.
Ama öyle de girilmez harbiden.
Parasız erkeği bir tek kim sever?
Parasız kadınlar.
Yani parasız erkeği Demet Akalın'ın sevmediği kesin. Ya şöyle, karakteri güçlü birinin maddi olarak da güçlü olacağını düşündüğümüz için biz kadınlar güce önem veriyoruz diyelim. Yani ekonomimizin halini düşününce telefonunu çıkar dayılar, o yüzden önemli yani. Şu anda bir parfüm, bir kozmetik ürünü bile yani dünya para.
Efendim parasız erkeği kimse sevmez. Bir tek annesi sever.
Doğru.
Ya şimdi parasız adam gereksiz adam olmaz yani bence. Bize çok karşılaştık bu konuda. Mesela bayan arkadaşımız yanımda. Ona soralım. Parasız erkeği kim sever?
Kimse sevmez.
Sevmez misin?
Yani sevmem yani ya. Parası olması gerek.
Annesi sever.
Bana bunları söyleyebilmek çok beni utandırıyor ya. Yani eskiden en azından parasız erkeği ya da parasız birini sevmiyorsa da insanlar bunu söyleyemezdi. Şimdi böyle bu açık sözlülük gibi algılanıyor ama beni çok rahatsız ediyor yani. Hani parasız insan, paralı veya parasız diye ayrıştırmak da çok rahatsız ediyor. Mesela parasız erkeği sevmeyen bir kadın niye para kazanmıyor? Niye parası yok? Mesela ha, parası vardır, belirli bir maddi düzeyin üzerindedir. Tamam, belki der ki ben uğraşamam. Hakkıdır, bizi ilgilendirmez. Ya insanlar bir şeyleri tercih ediyor ama dönüp kendine bakıyor mu? Çoğunluğu bakmıyor. Ben onu anlıyorum. Yok küfür müfür yok arkadaşlar. Normal tatlı tatlı yorumluyoruz burada. Aynısı tam tersi de yapılabilir. Mesela var böyle para avcısı erkekler de var. Zengin kadına takılayım, zengin kadına yanına gideyim, iç güveysi olayım falan gibi muhabbetler de var. Bundan sonra güzele ve zengine bakma kararı aldık abi videodan sonra. <laughs> Değil mi? Hemen çevireceksin mikrofonları erkeğe. Parasız kadını kim sever? Mesela. Böyle bir algı oluşması lazım o zaman. Bir erkeğe bu sorulduğu zaman parasız kadını ben sevmem abi. Bana paralı kadın lazım diyebilmem lazım. Orada da kadınların bozulmaması lazım. Dönüp bakacak kendine, ah ben parasız bir kadınım sıçtık diyebilmesi lazım. Erkekler bunu dert ediyor ya kendine. Tüylerim diken diken oluyor artık böyle mevzularda.
Siz sevmez misiniz?
Yani yakışıklıysa severim.
Annesi sever. Çünkü kendi yavrusu olduğu için <laughs> kızlar sevmez. O şimdiki kızların her şeyi para. Her şeyi dertleri dinleri para şimdiki kızlar.
Abo, abo.
Parasız erkeğe bakmazlar bile. Şöyle göz ucuyla bile bakmazlar. Sizle daha önceden röportaj yapmıştık.
Aa, ne sormuştuk?
Kadınlar kaça ayrılır?
Yıl
2012 olması lazım.
Gitsin bakayım.
Kadınlar.
Oha!
Tripli ve tripsiz olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Ama tripsizi daha karşımıza çıkmamıştır. Facebook sarı mikrofondan kendinize.
Parasız erkeği annesinden başka kimse sevmez.
Kimse sevmez. Parasız insan bir şey yaramaz.
Kimse sevmez.
Hiç mi kimse?
Çok az.
Valla ben bile sevmem. <laughs> Cebinde paran varsa herkes sever. Paran yoksa kimse sevmez. Parasız insan boş insan bence.
Parasız erkeği bir tek kim sever?
Ben.
Annesi sevsin.
Bence sever. Sevmem.
Kalbi zengin olsun.
Hayır, onun kökten bir zenginliği olacak çünkü çalışınca zengin olunmuyor.
Çalışmayınca bu sefer de parası biter yani. Gerçekten kökten olması lazım.
Ama bu noktada mesela birçok gencin kalbini kırıyorsunuz, farkında mısınız?
Evet.
Siz erkeği bir tek kim sever?
Abi eskort sever. <laughs> Evet. Abi parasıyla çalışıyor sonuçta. Parayı veren düdüğü çalar. Bu kadar basit.
Kimse sevmez.
Annesi. Kızlar sevmez. Arkadaşları sevmez.
Annesi sever abi. Anası sever.
Aynen.
Sizce parasız erkeği kim sever?
Anası. Veya kimse. Çünkü yani sevilmez. Çünkü kadınlar sadece paraya baktığı için sevmezler bence.
Tamam, parasız erkeği kim sever?
Ben severim. Gerçek aşka inanıyorum çünkü.
Aga be.
Zengin olunca sadece parasını seviyor. Hani kendisini sevmiyor ama fakir olunca her türlü sever yani. Fakir olsun ama bana sarılsın.
Parasız erkeği kim sever?
Aga be. Helal lan. Helal lan sana. Helal olsun.
Annesi sadece. Gerisi yalan.
Çok içten söyledi bu arada bak. Çok içten söyledi harbiden.
Çünkü bugünün şartlarıyla öyle. Ya insan olarak ben de insanları seviyorum, doğayı, hayvanları. Ama parasız erkeği kimse sevmiyor.
Parasız erkeği kim sever?
Annesi olabilir.
Eve 50 kuruş vermezsen, para vermezsen hanım yaklaşmaz.
Ben severim gayet. Niye sevmeyeyim canım? <laughs> Niye sevmeyeyim? Önemli olan bence karakter.
İşte o yüzden genelleme yapmamak lazım değil mi?
Tamam, bir insanın mesela parası var ama çok karaktersiz. Ne yapacaksın?
<laughs> İşte onu seven de var. Kral zaten mevzu o. Ama karaktersiz de işte en azından parası var diyen insan ben tanıyorum.
Çok da para gerekmiyor.
Parasız erkeği kim sever? Bence
Bak çocuk o an karar verdi, artık çalışmayacağım dedi. Bak düşünüyor şu an. Ulan hiç çalışmasam 50 kuruşla hayatta kalmaya çalışsam bu kız.
Çok da para gerekmiyor.
Parasız erkeği kim sever? Bence sadece ailesi sever. Onun dışında başka kimse sevmez. Hiç kimse.
Annesi sever sadece.
Gerçekten değer veren insanlar sever.
Annesi sever sadece.
Hani gerçekten seven diyelim.
Annesi.
Paranın eş anlamı güç ve hayattır. Paran olmasa yaşam biraz kısıtlı olur.
Doğru.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en
Ya bu biraz ne bileyim biraz şey yorumlama istiyor.
Aşk karın doyurmuyor diye bir muhabbet var ya. Bazen ben de sosyal çevremde oturup konuştuğum zaman hani biz böyle bam güm bam güm makara yapıyoruz, saldırıyoruz ediyoruz da. Bunu birazcık erkek kadın diye ayırmamak lazım. Nasıl yaşam yaşamak istediğiyle ilgili insanın biraz da bu. O açıdan da bakmak gerekiyor. Bunun çilesini çekmek, bunun acısını çekmek, evlatlarını, çoluğunu, çocuğunu iyi imkanlarda yaşatmamak veya yaşatamamak bir noktada insanların aslında mutsuzluğudur. Hani değil mi? Bir noktada öyle bir sorun var. Şimdi o kahramanca helal be dediğimiz insanlar da belki de diyor ki parasız erkeği ben de severim. Ya da parasız kadını ben de severim diyor ama işin realitesi öyle değil. Gerçekçi tarafında çekilen zulümler, yaşanan mağduriyetler bir noktada aşkı çok alevlendireceğini düşünmüyorum. Yani abi sürünüyoruz, toprak kemiriyoruz ama aşığız be. Evet bu çok güzel, çok orijinal, çok özel bir şey ama bir de gerçek tarafı var bu işin. O yüzden bence erkek kadın muhabbeti yapmak yerine, artık ben öyle düşünüyorum. Kadınlar parasız erkeği sevmez veya işte erkekler şunu sevmez yerine insanlar hayalini kurduğu veya yaşamak istediği hayatı yorumluyorlar aslında. Burada şuna kızarım, yani şu bana ters geliyor. Bir insanın paralı bir hayat beklentisi varsa bir kere en başta kendi para kazanmanın yolunu bulmalı ve cebine para koymalı. Ve bu noktada da dengini yakalamaya çalışabilir. Ama her şeyden önce aradığı kişilerin artılarını kendinde yaratması lazım. Bir insan ben paralı bir yaşantı yaşamak istiyorum diyorsa önce kendinde parası olacak ki demeye hakkı olsun. Hem para yapmayıp hem para kazanmayıp ben beleşe konacağım diyorsa bir mantıkta sikeyim öyle hayatı. Yani o kadar da değil. Bu iki mevzu arasında biraz düşünebilirsiniz. Yani bunlar... Bir de hep şunu da söylüyorum. Neyin planını yaparsan yap, ne kadar parayla ilgili hayat standartı kurmaya çalışırsan çalış, yarın öbür gün bir günde paranın bitmeyeceğinin garantisi yok. Yarın öbür gün bir anda bütün servetini bir hastalığa harcamak zorunda kalmayacağının garantisi yine yok. O yüzden bunlar çok hesaplanabilir şeyler değil ne yazık ki. Çok insanlar biliyorum trilyonlar içinde, son model arabaların içinde danslar ederken, işte villalar, müstakil evler satın alırken bir günde hiçbir şeylerin kalmadığı anlara çok şahit oldum. Orada işte belki de insanların birbirine o içsel özle kenetlenme durumları kendini göstermeye başlıyor. Bir de o var. Ya aslında güzel olan paralı veya parasız demeden hayat arkadaşlığı yapabilmektir. O da insanın kaderidir bir noktada. Yani kontrol edemezsin. Ne yani biriyle zengin ya da işte parası var diye birlikte olup da parası bittiği bir gün eğer biterse ertesi gün kapıyı vurup çıkacak mısın? Gibi gibi detaylar. Böyle yorumlayabilirim en fazla.
Ama parasal denge diye bir gerçek var artık. Ben de ona inanıyorum. Yani o denge olmadığında bir takım bireyler arasında olmasa bile ailevi çok ciddi sorunlar çıkartabiliyor. Çıkarım yazdı adam delikanlı. <laughs> Kim yazdı lan? Sikerim lan, para bittiyse çıkar giderim, bana ne amına. <laughs> Var var öyle insanlar var. Hiç saygı duyamıyorum onlara ama varlar.